İlişkilerin ALTIN kuralı. Elementler hikayenin mürekkebidir ki herkesin hikayesi ona özeldir. Yaşadığın hayat, içerideki kalabalık oyuncu kadrosuna rağmen sadece senin kaleminle yazılır. Bazen bunu unutursun. Hikayene dahil olan bazı insanları kendi hikayenin kahramanına dönüştürmeye çalışırsın. Hatta onun hikayesini bile yazmaya kalkışırsın. Senin hoşlandığın şeylerden o da hoşlansın diye beklersin. Senin alışkanlıklarına o da alışsın istersin. Kendini geliştirdiğin alanlarda o da emek sarf etsin diye umarsın. Kısacası kendini değiştirirken onu da değiştirme gayretine düşersin. Oysa unutursun ki tıpkı senin gibi onun da bir hikayesi var. O da kendi elementlerinin mürekkebiyle yazmaya devam ediyor. Herkes kendi elementlerini farklı şekillerde tezahür ettirir. Unutma ki aynı şeyleri yapmak için buluşmadınız. Unutma ki aynı şeyleri yapmak için buluşmadınız bu hikayede. Aynı dili konuştuğunuz için bir aradasınız sadece. Karşındakini senin yoluna sürüklemeye çalışman, onun olduğu kişiden vazgeçmesini istemendir aslında. Nasıl ki yoga yaptığında evdeki küçük kediciğinin de yoga yapmasını beklemiyorsan, ilişkide de aynı yalınlığa ve hoşgörüye sahip olabilmen gerekir. Mesela su ve toprak elementi yoğun olan insanlar ilişkilerinde partneriyle ilgi alanları birbirinden çok ayrıldığında bunu ciddi bir sorunmuş gibi görmeye başlarlar. Çünkü bu iki element de birlik içinde beraber yapılan işlerde daha çok tatmin olur. Bu yüzden çiftlerden biri eylemleri birlikte gerçekleştirmek için çaba gösterirken diğerinin kendi halinde kalmayı tercih etmesi ilişkide sorunlara yol açar. Bir ilişkiyi sağlıklı yürütebilmenin temel kuralı şudur.
Herkes kendi hikayesini yaşar. Peki benim hikayem benden ne istiyor? Bir hikayede buluştuysanız, birbirinizin hikayesinde yeriniz olduğu içindir. Hikayelerin amacı ortak zevklerde, kültürlerde ve eğitim seviyesinde buluşabilmek değildir. Hikayeleri bir araya getiren şey sevgidir. Birbirini duyabilmektir. Birbirini her haliyle görebilecek kadar kabul etmektir. Birbirinin yanında olabilmektir.